Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's üçüncü bölümdeyiz. Evet, bugün bakalım dördüncü geceye geçmiştik en son. Tabi o videoda daha korkunç bence bu videoya göre. Çünkü bu videoda sesim çıkıyor. Böyle sesim mesim geliyor. O videoda böyle bir şey yaptım. Ama bayağı uğraşmıştım. Jumpscare'ını da korkmuştum. Neyse. O videoda daha çok korkarsınız bence bu videolara göre. Çünkü o videonun farkı bu videolara göre şöyle bir farkı var. O videoda benim sadece görüyorsunuz. Yani öyle bana sesimden dolayı bazı, yani düşünsenize siz böyle oyunu size bıraktım yani. Oyunu size bıraktım ve sizin oynamanızı istedim gibi bir şey bu. Ben oynuyorum ama siz izlerken korkacaksınız. Çünkü ben yokum. <laughs> Neyse bakalım bugün devam ediyoruz. Hadi İnşallah. Korkuyorum, o da Foxy gelecek bu gece kesin. Önceki gece çok gelmemişti. Bu gece kesin gelecek. Golden Freddy ile asla ve Freddy ile asla uğraşmak istemiyorum. Şu an benim tek amacım beşinci geceye gelmek. O geceyi bitirmek değil ya. Şu geceyi bitirsem bana var ya yetecek. Aa evet, ne haber? Phone Guy. Seninle uzun zamandır görüşmüyorduk. Ya uzun zaman dün. <laughs> Bir gün.
Hello, hello. Hey, hey, day four.
Hey.
I knew you could do it. Uh, hey, listen. Uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's, it's been a bad night here for me.
Kötü. Ne oluyor lan?
Uh, I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Oğlum bir kötü gece mötü gece diyor.
Hey, do me a favor.
Ya benim için kötü de.
Maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Oo, korktum bir şey diyeyim mi?
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Freddy bana ara.
You know. Oh no.
Ne oluyor lan? Adam jumpscare yedi. Oo, Phone Guy öldü arkadaşlar. Bir daha beni aramaz. E neyse, ben oyunun zaten mekaniklerini... Freddy. Freddy sakın gitme. Sa- sana da başlarım, hepinize başlarım, tamam mı bak? Bak daha M on ikideyiz, seksen yedi olmuş benim gücüm. Niye bu kadar düştü ya?
Şşş, şşş. Ses, gürültü, patırtı istemiyorum. Freddy sen kal bak. Sen yerinde kal var ya. Bana aslında yetecek biliyor musun? Freddy yerinde dursun. O bana yetecek. Tamam güzel. Chica'dan biraz korkuyorum. Chica çünkü şu an görünmüyor. Burada sanırım. Veya burada mı? Aynen burada. Tamam. Dur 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 dur. Foxy Foxy tamam yerinde. Foxy yerinde olursa güzel bak. Foxy kalkınca ben koşmaya başlamadan benim kapıyı kapatmam lazım. Çünkü o koşana ko neredesin? Chica orada değil. Chica yerin tamam gördüm Chica. Chica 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 Chica. Gördüm seni. Tamam. Burada çok pis korkuyorum ama. Dur. Dur dur. Tamam. Chica buraya gelme. Yeter. Tamam bak kapıyı kapatıp enerji harcamak istemiyorum. Sen buradasın. Oo Foxy hiç bakmadık. Tamam güzel. O da yerinde. E son ön, önceki bölümde Golden Freddy'den jumpscare yedik. O, ondan sonra ben bir daha şu kameraya bakmadım. <laughs> Baktım da böyle hemen kapat. Uuu Chica gel, geliyor musun Chica? Kim geliyor? Hanginiz geliyor? Chica gelmiyor. Foxy geliyor. Ay Foxy diyor. Bonnie geliyor. Bonnie nerede? Burada. Tamam. Bir değişiklik oldu sanki. Şey mi geliyor mu acaba? Bence gel. Oğlum no, ne oluyor? Şu kamerayı şöyle şey yapmayın. Çünkü o daha korkunç bir şey yani. Oo. Tamam fark. E, selamun aleyküm. Ama bir şey mi? Seninle uğraşmak istemiyorum ha. Chica seninle uğraşmak istemiyorum. Git başımdan. Chica git başımdan. Başımdan. Dur dur Foxy de gelebilir. Ay. Ha, Bonnie de gelebilir. Karıştırıyorum şu an. Geldi. Geldi mi? Nereye gittin?
Bence gel. Oğlum nerede bak, böyle korkuyorum ben. Ha tamam. Kaybetmedik değil mi? Hayır. Sakın sakın bo ş, ş, ş. Sakın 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 seni yak, yakarım seni bak. Oradan bir hareket var ya. Duvara vurur seni. Sakın sakın. Golden Freddy hareket ediyor. Bo Bonnie. Seni bir etkisiz hale getirmek istiyorum. Tamam bu Bonnie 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 tamam. Bonnie kapıda da olabilirdi bak. Abi M üçteyim şu an ya. Böyle bir şey. Oo, bir an adım sesleri geldi. Korktum ha. Bu, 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 bu. Ben ne dedim? Yok çünkü abi ortalıkta. Tamam. Bir bakayım. Oho. Ya git. Tamam. Orada hala. Çık git. Biriniz gitsin yeter. Sen harekete mi? Oğlum enerjimin hepsi gidiyor şu an. Hı, tamam sen o gitti. Çık ya. Çık git. Çık çık. Bonnie orada. Dur. Foxy. Chica da gitti. Chica nerede? Chica nerede? Chica nerede? Chica burada. Sen, sen buradasın. Diğeri burada. Freddy, Freddy de burada. Tamam, güzel. Hoşuma gitti. Uh, biraz enerji yakmamamız lazım. Biraz fazla bakıyorum sanırım ben kameralara. Tamam, sen buraya hareket etmişsin. O orada. Freddy burada. Sen, sen, sen. Tamam. Bonnie, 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 Bonnie. Tamam, Bonnie de orada. Sen dur. Bak. Domdom orada dur. No say dom dom. <laughs> Ben uf. Sen neredesin? Sen hala buradasın. Sen sen, sen neredesin? Hı, tamam. Ya yüzde on dört şu an. Çok sıkıştım. Tamam. Kapıyı yumrukluyor abimiz. Hadi bir şey mi? Hayır, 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 hayır. Kapat, kapat.
Abi biliyorum ya, böyle bir şey olmaz ya. Benim Max ifade. Böyle bir şey olur mu? Golden Freddy mi engelliyor orada ya? Ben, ben onu anlamış değilim hala. Burada Phone Guy'da umarım Phone Guy arayacak mısın beni? Arama. Lütfen. Oha! Yani artık küfür ederim yani. O kamerayı değiştirdim, hemen çıktım. Şu enerjiyi güzel kullanmam lazım. Piyup. Sen burada mısın? Burada değilsin. O zaman buradasın. O zaman burada değilsin. Neredesin o zaman? Bence kitchen'da. Veya burada. Kitchen'da. Kitchen'da sesler çıkartıyor. Şu an var en çok buraya dikkat etmemiz lazım. Çünkü Foxy'nin ne zaman gelip gideceği belli olmuyor. Cupcake. Chica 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 Chica. Chica yerinde. Hı. Chica orada. Bonnie de gitmiş. Bonnie nerede? Bonnie buradadır anca. Anca nerede olabilir yani? Biraz durayım şöyle. Hayır. Dom dom. Kal yerinde. Kal yerinde. Çık, hı, tamam. Chica. Chica'yı gördüm. Uuu, Freddy hareket etti. En bir de. Bak geçen sefer. Oo, bir dakika. Geçen sefer Freddy uğraşacağız herhalde ya. Geçen sefer biraz şanslıydık ya. Bon, Boboni tamam. Salatalık sen neredesin? Salatalık sen burada mısın? Hı, salatalık burada. Fredbear orada. Oo, Bonbon burada. Domdom nerede? Domdom burada. Tamam. Sıkıntı yok. Domdom'la işimiz bitti şu an. Domdom'la işimiz bitti değil mi? Hop. Oo, burada değil. Burada değil. Burada değil. Kitchen'da aferin.
Uf, var ya hiç be benim en sevdiğim şeylerden biri hiç beklemediğim bir zaman jumpscare. Hayır. Oo! Golden Freddy geliyor sanırım. Çünkü ağlayan yüzler vardı. O normal mi? Oradaki o ağlayan yüzler. Normalse çok ala yani. Hmm, tamam. Let's see burada. Sen Freddy, Freddy, Freddy orada. Sen burada. Ne ara buraya hareket ettin ya? Güzel. Tamam. Hala burada. Şey değil mi? Chica gelecek gibi. Hı, tamam. Neredesin? Ha, hı, hı, tamam güzel. Freddy pek görünmeyi sevmiyor herhalde. Chica Chica Chica. Bonnie burada. Tamam. Biraz sakinleyebiliriz bence. Ama bir şey diyeyim mi? Kesin bu bölüm Freddy'den jumpscare yiyeceğim. Çünkü Freddy yaklaştığı gibi ölürüz. O yaklaşınca direkt kapıyı kapatmam. Foxy geliyor. Foxy ile işimiz devam ediyor. Kitchen'da mısın sen? Kitchen'dasın. Ama bir anlık da kapımda da belir, belirebilir yani. Kitchen'da mı arkadaşımız? Bonnie, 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 Bonnie burada. Bonnie burada. Sen, sen oradasın. Çıkmak, çık, çıkacaksın gibi duruyor. Uuu, şu an çok stresliyim ha. Tamam çıkıyor orada. Sen buradasın. Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie yerinde değil mi? Bonnie yerinde. Sen, sen yerindesin. Güzel. Ama yine de bir kapıları kontrol etmek hoşuma gider. Uuu, bir ses duydum. Bir adım sesi. Chica geldi. Yo, Chica nerede? Chica burada. Uuu, sen buradasın. Tam siz niye bana bakıyorsunuz ya? Şey değil mi? Burada mı? İyi o zaman aç. Daha üç M'deyiz ve otuz dört şu an. Ben bu arada kesin Freddy'den jumpscare yiyeceğim ha. Gözler nerede? En son Freddy burada falan da.
Ne yapmam gerektiği bilmiyorum ha Freddy'ye karşı. Freddy şuraya geldiği gibi yani cama fokus oluyor. O geldiği gibi ben kapatacağım. Biliyorum abi, adam geldi çünkü. Scott bu oyunu sen biraz... Bu kim? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Hı, Chica geldi buraya değil mi? Chica o zaman kapımda. Sen kapındaymışsın, oraya bakmasan öleceğim. Oradasın. Chica Chica burada. Freddy, Freddy de burada. Sen buradasın, çıkmadın. Sen çık oradan, çık bir. Yoksa elektrikten öleceğim. Elektriği şu an hiç iyi maksimum yönetemiyorum yani. Sen hala buradasın. Bonnie orada. Bonnie. Aç kapıyı. Ama yine de kontrol et. Bir kontrol et. Sen buradasın. Bonnie, Bonnie. Bonnie burada. Ve burada. Oo, abi şarjım çok kötü. Allah rahmet eylesin bence bana, bir şey değil mi? Şu saatten sonra. Çünkü dayanmayacak. Yani dayanamayacağız abi. M beşe daha yeni girdik. Tamam, Bonnie orada. Elektrik kesil. Kesil elektrik. Kesil. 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 Elektrik kesil. Elektrik kesil. Oo tamam tamam. Lütfen. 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 Şu bölüm bitsin. Abi lütfen. Freddy bana zaman. Zaman ver bana. Bana zaman ver. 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 Bana zaman ver lütfen. Aa! Zaman ver. Zaman ver. Zaman ver. Zaman ver. Zaman ver. Zaman. An.
Alt, alt. Altı M, altı M. Lütfen. Olmadı, olmadı. Bittik, bittik. Bitti. Oh! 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 Bu neydi? O neydi? O neydi? O neydi? Bir dakika. Bunu kutlamamız lazım. O neydi? Abicim. Bu benim yaptığım en büyük başarı olabilir şu an. FNAF'ta yaptığım en büyük başarı abicim. Bu, böyle bir şey yok. Of. Oğlum ne uğraştım ama be. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Sizce bitirelim mi videoyu? Gerçi siz zaten videoda değilsiniz. Abi bir şey diyeyim mi? Bu benim yaptığım en zor şeydi. Şu ana kadar FNAF'ta. Bak Security Breach bu kadar zor değil ha. Bu kadar zor değil. Ben bir zamanlar çekiyordum. Kanalım gitti. Security Breach de gitti. Ben dedim tekrar başlayayım. Ama baştan. Evet. Şimdi beşe bir kere geçeceğim. Jumpscare yemeden olmaz. Yüzüme bir jumpscare yiyeceğim. Öyle. Phone Guy'dan korkuyorum. Ne oluyor lan? Herkes yayılmış. Fox orada. Chica Chica Chica. Oğlum bir şeyler oluyor bu oyuna. Fon Bir jumpscare yemeden olmaz ha. Belki bu geceyi de atlatırız. Hemen ikide daha seksen beş oldu gücüm abi. Bir kere daha bakmasan öleceğim ha. Tamam. Sen buradasın. Chica. Tamam. Chica orada sanırım. Kapının önüne dayanan biri yok değil mi? Bir dakika. Sen. Sen hala oradasın. Çok güzel. Hiç güzel değil bu arada. Elektriğim gidiyor. Çık oradan çık. Chica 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 Chica. Chica Chica. Chica burada. Sen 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 sen. Tamam. Bence sen gittin. Aynen. Bonnie orada. Sen oradasın. Chica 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 kapın, kapında mı?
Ne? Ayrılmış bölgesinden. Bir şey değil mi? Freddy'den yiyeceğiz bu sefer jumpscare'ı. Bir kere bile adamdan yemedim jumpscare. Bu sefer ondan yiyeceğim. Bak hep öyle diyorum. Ondan yemiyorum ama. Bence geldiler ha. Biri, biri geldi. Oo, neredesiniz beyler? O zaman bence. Ha, kapat kapat. M ikiye girdik ve yüzde altmış iki şu an şarjım. Eee şey ne oluyor lan? Orada bir şeyler dönüyor ama hadi hayırlısı bakalım. Çıka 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 çıka. Çıka çık, beni bırak lütfen. Bırak beni. Burada adam şarkı açmış. Orada sanırım bir şey oluyor. Sanırım geldi. Nerede? Şurada. Geldi mi abi? Kapım Chica. O ağlayan gözler. Lütfen oradan bana bir jump scare falan olmasın. Olursa çok kötü olur çünkü. Bir şey değil mi? Dur sen. Sen oradasın. Chica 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 orada. Fredbear, Fredbear, Fred burada. Sen buradasın. Burada Freddy de kapıya dayansa hadi diyeceğim, burada bir sıkıntı olmayacak ama şuraya geldiği gibi kapıyı kapatmamız lazım. Kitchen'da bir şeyler dönüyor ama Freddy bak burada olmasını isterdim ha Freddy'nin. Ama Freddy şu an hiç düşündüğüm yerlerde değil. Ha bak M beşi böyle bir kurtaralım var ya, ben hayatımın coşkusunu son anda kapattım bu arada. Sen buradasın. Bakayım kimse yok, tamam. Burada biri var mı? Yok. Burada biri var mı? Yok. Chica Chica. Tamam.
Bunu niye böyle dört kere falan yapıyorum ki? Bazıları böyle geliyor da. Hop bakayım. Buraya da baktım, yok. Chica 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 bence kafama dayanmış. Chica nerede? Burada, tamam. Freddy nerede? Freddy. Oğlum burada nasıl değil? Nerede o zaman? Hep birlikte mutfağa mı dağıtıyorlar? An iki. Abi. Abimcim. Ben kapıya neden bakıyorum acaba? Ve sen niye bana görünmüyorsun? Bilmiyorum, ya orada neler oldu ki? Bugünkü bölümün sonuna geldik. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada az önce var ya, jumpscare'ı görmediniz. Sadece yüzümü gördünüz. Nasıl korktum, nasıl heyecanlıyım bunu görün diye. Beşinci geceyi de böyle atlattık. Bir altı dakika falan sanırım bunu böyle bir benim hallerimi izlediniz. Ama bu deneyimi böyle de göstermek istedim. Güzel oldu bence. Eğlendiyseniz like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bunun için yorumlara da yorum atabilirsiniz. Evet. Hepinizi seviyorum. Bay bay.